Virgil van Dijk iki iki. iki iki. <laughs> Abi çok iyi oldu. Umrumda bile değil ya. Umrumda bile değilsin Franco kırk iki. Defol git. Umrumda bile değilsin. Arkadaşlar yeniden başlıyoruz. Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir bölüm. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Bayram tatili nasıl geçti? Bugün hafta başlangıcı, pazartesi günü. Bayramda dinlenip mentalinizi topladığınızı düşünüyorum. Ben de dedim ki bu adamların moralini ben bir bozayım. <laughs> Bu adamların psikolojisini bir yerinden bir sarsayım. Baylar, bugünkü videomuzda biliyorsunuz klasik pazartesi V L'nin birinci bölümünü oynayacağız. Kadro kısmına bir geçelim. Kadro kısmı internetten e, Team Holy sayfasından profesyonel bir arkadaşımız bu taktiği paylaşmıştı. İlgimi çekti. Yani seksen derinlik var. <laughs> Birazcık bizi zora sokacak. Orta sahanın yoğunlukta olduğu, kanatların içeriye destek verdiği böyle bir kadro yaptım. Mudryk kartı piklerden geldi. Rabiot'u yapmıştım. Ben Bergwijn'in gameplay'ini seven bir oyuncuyum. Ben yedeklere koydum. Bergwijn'ı da yaptım, ikisini de. Ulan şansan adamlar berabere kaldı. Birinden bir upgrade alsaydı iyi olacaktı. İkisi birden birer almış oldu. Bir şey değil. İleride fodder olarak kullanırız bunları. Yedeklerimizde Arda var. Rabiot'u orta sahanın merkezine koydum. Gullit'i yedeğe aldım. Onun dışında takımımız aynı. Sabit. Bu kadroyla oynayacağım. Bakalım seksen derinlik bize ilk iki üç maçta hatta fikir edinmemizi sağlar. Biraz bir iki maç Rivals oynadım. Takım bayağı bir önde yakalanıyor. Ben gibi adam akıllı savunma <laughs> yapmayı bilmeyen adamların neyine aslında da neyse vardır adamların bir bildiği diye bu taktiği uyguladım kadroya. Baylar hiç zaman kaybetmeyelim. V L'nin ilk maçına geçelim. Kalın bizi nasıl bir kabus bekliyor. İlk maça geçelim. Herkese iyi seyirler. Başlıyoruz. Evet baylar, Real Martello ile eşleştik. Rakibimizin takımı Sommer, Danso Araujo yapmış. Valverde, Renato Holiti var. Leo, Fekir ve Barcola ile oynuyor. O Fekir'in plaselerinden korkmamız gerekiyor. Rakibimizin güzel bir kadrosu var. Kendisine başarılar diliyoruz. Araujo abi, yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok baylar. Ben savunuyorum. Ben adam da getiriyorum oraya. Bakın adam da getirdim ben oraya. Ama yani sıra dışı bir kafa. Sıra dışı bir kafa vuruşu. Skor maalesef bir sıfır. İşimiz iş. Ya ama alıyoruz abicim ya. Versene o topu artık ya. Şaka gibi ya. Kaleye iki tane şutu var adamın. Allah belamı versin. İki şut attı ya. Adam iki tane gol attı. İki şut attı. iki tane gol attı. Gol sevinci yapıyor. Yapar abi ya. Adam çünkü ya niye yapmasın ki?
Virgil van Dijk. Skor iki bir. Bu gole ihtiyacımız vardı. Virgil van Dijk. Virgil van Dijk iki iki. iki iki. <laughs> Abi çok iyi oldu. Umrumda bile değil ya. Umrumda bile değilsin Franco kırk iki. Defol git. Umrumda bile değilsin. Arkadaşlar yeniden başlıyoruz. Evet baylar. Yeniden giriyoruz. Rakibimizin kadrosu. Kalede Çe, Saliba Diaz, Bellingham Be-, Petit, Cruyff, Puskas, Saka, Karçuayi, Theo Gomez. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Yani ziyadesiyle meta. Rakibimize başarılar diliyoruz. Solo! Mudryk! Mudryk! Mudryk bir sıfır! Mudryk bir sıfır! Kylian! Kylian! kırk beş boostunda Kylian! Abi oyuncuyu döndürmekte o kadar zorluk çekiyorum ki anlatamam size. Garnacho! Garnacho! İkinci yarı girdi oyuna Garnacho. üç sıfır. Müthiş bir gol Garnacho. Arda Güler! Arda Güler! Müthiş bir gol. Rakibimiz kuyut atıyor. Arda çataldan indi top be. Arda'nın müthiş golüyle ilk maçı tamamlıyoruz. İspanya'nın bağrını direktman çektik yani. Rakibimizin kadrosu Schmeichel, Van de Ven, Araujo, Rice, Sabitzer, Leao, Forlan'ı var. Ginola'sı var, Barcola'sı, Cancelo'su. Yani İspanya'nın bağrını çektik yani, öyle söyleyeyim size. Arkaya Muhammed Salah ve müthiş bir gol. Salah'ı öyle bir gördük ki bilardo ya Semih Saygıner ya. Semih abi bu gönderiyi beğenmesi lazım abi. Yani Semih Saygıner misali be abi oralar. Vallahi Semih abi misali. Aman penaltı. Ay çok zamansız kaydım ya. Ah Forlan. Çok zamansız kaydım. Abo kırk beşte kaymışım bir de. Çok kötü dakika.
Tchouaméni, Tchouaméni, Tchouaméni. doksana vurdu, doksana. Salah'a. Muhammed Salah, Muhammed Salah. Mısır kralı. Bir kontra affetmedi Salah. Tchouaméni, Tchouaméni, Smooth. İnanılmaz klas. Sadece orada sakin kaldım. Dedim ki ya hep ya hiç. Yani yapabilecek hiçbir şey yoktu orada. En iyi hareketi <laughs> yaptığıma inanıyorum. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosunu bir inceleyelim. Ç. Saliba Rojo, De Paul Rice. De Paul'u ben de deneyeceğim. Nunez yapmış. Diaz'ı var. Valverde'si var. Baylar, De Paul kartını kesinlikle orta sahaya koyacağım. Ben de denemek istiyorum. De Paul iyi de upgrade alır. doksan sekiz doksan dokuz ne varsa görür o. Mudryk'ten Bellingham'a. Bellingham'dan arka direğe Kelly. Lan! Lan vur! İnanılır gibi değil, biz de yaşadık. Lan kapat be. R bir ya. Basılı oynuyorsunuz be. Eder Militao ya. Yapma be abi. Abi gerçekten yapma ya. Bu ne oğlum? Adamın iki tane şutu var kaleye ya. Nasıl top saklama abi? Bu ne babacım ya? Bu ne oğlum? Ya arkadaşlar çıkıyorum ya, hiç dönmekle bile uğraşmayacağım arkadaşlar, gerek yok. Ben böyle bir oyun oynamak istemiyorum çünkü. Rakibi tebrik ederim. Ki arkadaşlar kusura bakmayın, sinirlerim bozamam ben bu oyun için ya bu dakikadan sonra. Adam üç kere geldi kaleye. İkisi, hepsinde aynı gol oluyor ya. Biz de neleri atamıyoruz. Gerek yok. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Hamburg Fortuna. Rakibimizin kadrosu Çeh, Bonucci, Vidic, Bonmati'si var. Cruyff, Pele, Renato, Felipe Anderson, Diaz, Frimpong ve Theo'su var. Çok aşırı sert bir maç olacak. Çok aşırı sert. Baskı. Abi ne yap? Nasıl?
Helal olsun adama. Vallahi kaleye bir kere geldi ya. Kaleye bir kere geldi. Kalenin önüne ilk kez geldi zaten adam. <laughs> Mbappe ilk topu atmadı. Mbappe ilk topu atmadı. <laughs> Diyecek bir şey yok. Diyecek bir şey yok. Normalde <laughs> bizim kalecinin ayağına çarpıp dışarıya çıkması lazımdı o topun normal şartlarda. Ezbere oynuyor oğlum adamlar. Adamlar her şeyi ezbere oynuyorlar. Oğlum bu kadar topun adamda kalması tesadüf mü ya? Allah aşkına ya. Hepsi mi tesadüf abicim ya? Bu da mı tesadüf oğlum? Nereye ko- koysana oğlum? Yok lan siktirin lan. Anasını satarım ben böyle oyunun. Herif koşmuyor. Sprinte de basıyorum da koşmuyor ya. Çık ya şu oyundan. Çık şu oyundan ya. Herif koşmadı ya. Çık şu oyundan. Ne keyif kaldı ne bir şey ya. Nereden nereye geldik gene ya? Nereden nereye geldik gene ya? Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Kalede Çe. Vasquez Alderweireld var. Barcola, Smith, Leo, Pöti, Alavayran ve Patri ile oynuyor. Vallahi bir önceki maç inanılmaz sinirlendim ya. Yani resmen bir önceki maç şunu gördüm ya. Bir senaryoyu oynuyoruz ve o senaryo ne isterse biz biz onu oynuyoruz. Biz hiçbir şey yapmıyoruz kendimiz. Mudryk. Salah. Muhammed Salah. Müthiş vurduk Salah'la. Rakibimiz de quit aldı. Bu maçı çabuk kazandık. Sait Sait doksan sekiz izliyorsan abi ellerine sağlık. Güzel oyundu. Yeni maça geçiyoruz. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosunu bir inceleyelim. Schmeichel'ı var. Diaz'ı, Saliba'sı, Eze'si, Mbappe, Barcola, Diaz, De Paul, Zubimendi. Çok çok iyi bir rakibimiz var. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Salah, Schmeichel. Abi rakipler kaleye gelmeden gol atıyorlar abicim, ben anlamadım bu işi.
Yakın direğe. Ayağını atman lazım artık ya. Rakipler neler atıyor oğlum ya. Kylian Mbappe. Step over'larla birlikte. İkinci yarıya iyi başlamamız lazım. İyi ikinci yarı çok önemli. Bellingham, Jude Bellingham ikinci yarıda golle başladı. Jude Bellingham. Orta sahada Gullit'i çıkartıp Sava'yı aldık. Birazcık daha çabuk, bilmiyorum pingimden dolayı mıdır nedir? Oyuncular çok zor dönüyor ya. Güzel döndü, güzel döndü. Çok iyi döndü orada. Yani diyecek bir şey yok. Kaleye bakmadan vurdu zaten. Yani her türlü gol oluyor orada o. Ne oldu lan? Lan nasıl faul penaltı? Allah kahretsin senin gibi oyunu ya. Penaltı verdiği pozisyona bak ya. Kylian! Kylian Mbappe üç üç. Arda'nın müthiş asisti. Arda Güler'in müthiş asisti. Haydi Arda bas. Aferin Arda. Hava toplarını sever o. Hava toplarını sever o. Didier Drogba. Hava toplarını sever o. Arda. Arda. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Penaltılara gittik ya. Arda Güler. Arda Güler. Müller. Didier. Üstümüze vurdu. Barcola. Barcola. Ah lan, içimden ilk orası geçmişti. Garnacho. Garnacho.
Ulan sonradan atlama kararı aldım. Sabah. Abi ya tutalım ya lütfen. Walker atamadı. Rabiot. Rabiot. Ah be. Walker. Ulan bu Walker atmayı bilmiyor ya. Ah be, yenildik anasını satayım ya. Abi o uzatmalı yüz on küsurda biz onu yemeyecektik ya. Ama güzel maçtı. Güzel maçtı. Rakibi tebrik ediyorum. Maalesef olmadı baylar. Yeni maça devam ediyoruz. Güzel bir maçtı. Penaltıları işte nadir kazanıyoruz. Nadir kazanıyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosunu bir görelim. Muso, Gold kadro. Rakibimiz yeni başlamış sanırım oyuna. Oğlum dalga mı geçiyorsun ya Theo? Lan kaçtı adam. <laughs> Aha, yedik anasını satayım. <laughs> Abi ya Theo ya. <laughs> Baylar yedik yani, yapacak bir şey yok. Şok gol. Salah'ı koşturduk, indirdik. Bellingham. Abi rakibimiz inanılmaz iyi oynuyor. Yani adı gold kadro, mükemmel ötesi oynuyor adam. İnanılır gibi değil bu oyuncularla bu şekilde oynayabilmek. İşte bu yetenek. İşte bu yetenek. Garnacho iki bir. Yani benim gözümde rakip kazandı. Yani şu an için erken söylemek ama zaten benim gözümde maçı rakip kazandı. Rakip öyle iyi oynuyor. Bellingham'dan Salah'a. Arkadaşlar böyle oynamak istemezdim ama inanın başka türlü oynanacak gibi değil. Rakip felaket güzel oynuyor. Baylar, rakibi tebrik ediyorum. Galibiyet aldık ama benim gönlümde maçı rakip kazandı. O gold kadroyla böylesine bir oyun. Yelfaz muhtemelen çok çok iyi oynuyor. İyi kadrolarla muhtemelen çok yüksek skorlar alıyordur. Bu kadroyla mükemmel oynadı. Kendisini tebrik ediyorum. Yeni maça geçiyoruz. Yeni bir maç. Camels, Manchester E-Sport, Schmeichel, Maldini Bastoni, Petiunda, Barcola Smith, Garnacho, Arda Güler, Cancelo, Ona Batle, dört dörtlük bir takım. Yani rakibimiz sanırım baya baya oynuyor. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor.
Oo, bu nasıl iş be abi? Adamın istediği her şey oldu lan. Salah, Muhammed Salah. Skor bir bir. Arkadaşlar gene penaltılara gittik ya. Abi ya. Royce kaçırdı. Didier. Biz de kaçırdık. Ters köşe. Abi çok şanssızız penaltılarda ya. Barcola. Ama tahmin ettim. Garnacho. Garnacho. Ah be. Sava. Oo! Abi ya dalga mı geçiyorsun ya? Rabiot. Rabiot çok temiz vurdu. İşte bu. Atarsak bitiyor. Allah'ım gene Walker. Kyle Walker. Kyle Walker kazanıyoruz. Abi kazanıyoruz. Penaltılarda bu sefer kaybetmedik. Rakibimizin de ellerine sağlık. Harika bir oyundu. Yani penaltıda benden daha kötüsü de varmış. Neyse ki rakibimize bu rakibe denk geldi. Aa Eren. Eren'e de selam olsun. Dedi Eren. Abi dört dörtlük mükemmel oynuyorsun. Takım da çok iyi zaten. Eğer takip ediyorsan çok selamlar. Bir videoya beğenini alırım. <laughs> Seni seviyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir maç. Coco Juniors. Rakibimizin kadrosu Che, Campbell, Buongiorno, Sokrates'i, R nine'ı, Zico'su, Best'i, Odegaard'ı ve Foden'ı var. Zambrotta'sı var. Rakibimizin iyi bir kadrosu var. Bir kere kafada ileride R nine var. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. R nine'a da selam olsun. Yakında kadroya girecek o da. Direkt attı kral. Direkt attı kral. Skor bir sıfır. Abi böyle bir bitiriş şekli yok ya. Mudryk! Dünyanın en iğrenç golüne hoş geldiniz. Mudryk. Mudryk ya. Bir boka yaramayanlar da bugün. Garnacho! Garnacho! Affetmedi Garnacho. Plase Plus'ı birazcık çalıştırdık.
Kylian Mbappe. Skor üç bir. Atağı hızlı geliştirdik. Arkadaşlar rakibimiz kuyut alıyor. Bu maçı da kazanıyoruz. Günün son maçına yuvarlanıyoruz. Baylar, günün son maçı. Rakibimizin kadrosunu görelim. Pickford, Rüdiger, Coman, Rice, McAllister, Griezmann, Nketiah, Sterling ve Olise'si var. Vasquez var. Rakibimizin güzel bir kadrosu var. Bakalım bize neler yapacak. Mudryk'ten Mbappe. Vur artık. Virgil van Dijk, skor bir sıfır. Virgil van Dijk, skor bir sıfır. Salah'ın önüne. Salah olmadı. Kylian Mbappe. Bir ayak dışı. Skor iki sıfır. Haydi. Kickoff'u tut, tut kickoff'u. Mudryk indirdi. Tchouaméni. Oo. Abi. Yani o boşlukta Griezmann'a düştü top ya. Haydi baylar, toplanıyoruz. Virgil. Hayır abicim ya. Allah aşkına ya. Emek hırsızlığı yapma ya. Neler kaçtı ya. Bu oyun yemin ederim emek hırsızından başka bir şey değil ya. Ulan inşallah yenerim. Sana hem gol sevinci hem de golü izletirim. Yeme oğlum lan, yeme oğlum lan, ne oluyor? iki sıfırdan iki sıfırdan kaybettik ya maçı. Barcola! Barcola üç üç. Haydi Türkiye formamız. Haydi Bradley Barcola üç üç. Bu maçı almak zorundayız. Bu maçı almak zorundayız. Haydi baylar. Barcola! Barcola dört üç. Barcola dört üç. Senin gibi iğrenç bir adamı yenmem gerekiyor. Barcola dört üç. İhtiyacımız var. İhtiyacımız var.
Kylian, Kylian, Kylian. İşte bu. Ya öyle iğrençleşmeyeceksin bu oyunda iki gol atınca. Öyle iğrençleşmeyeceksin bu oyunda. Haydi at bir tane daha. Sıkıntı yok. Hadi at. Hadi bakalım beş dört. Maçı sen kazandın. Arkadaşlar bu maçı kazanmamız o kadar önemliydi ki. Bu iğrenç adamı yenmemiz o kadar önemliydi ki. Çok teşekkürler. Evet baylar, V L ilk on maç bu şekildeydi. İlk bölümü yediye üç güzel bir skorla tamamladık. Kaybettiğimiz bir tane maç penaltılardaydı. Gerçekten o maçta çok şanssızdık. Kazanabileceğimiz bir maçtı çünkü o. sekiz ikiye çok yakındık. Ama yedi üçte bizim için gayet güzel bir skor. Kadronun bu şekilde olması güzel. Orta saha yoğun. Orta sahanın aslında böyle olmasını sevmiyorum yani. Gerçek futbolda böyle bir orta sahada buk gibi böyle orta sahada böyle bir tomar insan olmuyor. Oyun her yerde oynanıyor. Ama işte bu oyunun metası bu. İğrenç bir düzenek var. Bu oyunu böyle oynuyoruz bu sene. Kadrodan memnunum. MUDRYK olsun. Onun yerine Garnacho giriyor. Arda Güler giriyor. İşte Barcola giriyor. Drogba giriyor. Bayağı efektif bir kadromuz var. Her giren kaynak, yani her giren destek veriyor. Bayağı bayağı güzel, eğlenceli bir takımız. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Denememi istediğiniz oyuncu ve kadrolar varsa mutlaka belirtmeyi unutmayın. Biliyorsunuz söylediklerinizi hep dikkate alıyorum, cevap veriyorum. Aşağıda yorumlarda bir beyin fırtınası yapalım. Neler yapabileceğimize dair yeni gelen kartlar hakkında S B C olarak yaptığınız ya da yapmayı planladığınız, iyi olduğunu düşündüğünüz kartlar varsa mutlaka önerin. Deneyelim. De Paul kartını deneyeceğiz. Haberiniz olsun. De Paul kartının upgrade alacağını da düşünüyorum ben çünkü. Arjantin kaptırır gider. Nunez kartını yapabilirim S B C'sine. O da iyi bir kart gibi gözüküyor. O, o da en kötü bir yarı final görür herhalde Uruguay. Ekstra bir eşleşme yaşamazsa. V L'nin ilk on maçı bu şekildeydi. Umarım beğenip umarım keyif almışsınızdır. İzlerken eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelayıp abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına Instagram'ımı bırakıyorum. Oradan da takip edip bana sorular sorabilirsiniz. Orayı da yavaş yavaş hareketlendirelim. Orada da yeni yeni açıklamalar, paylaşımlar yapacağım. Discord kanalı gibi vesaire vesaire. Baylar, sizleri seviyorum. Sizlere güzel bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuz ikinci bölüm olacak. O videoda görüşüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.